Anket şirketlerine çok fazla güvenmiyorum, onu da söyleyeyim. Bazı anketlere de evet diğerlerinden daha fazla önem veriyorum. En azından geçmişte yapmış oldukları veya ne bileyim parayla yapmadıklarını düşündüğüm veya ne bileyim alet olarak kullanılmayacak bir aparat olarak kendini görmedikleri için, mesleği düzgün yaptıkları için inancım var. Şimdi gelen anketlerde şöyle bir bakıyorum. Çok böyle kıran kırana geçecek diye düşünüyorum seçimin. Çünkü bakın Cumhur İttifakı bir köşede, tamam mı? Yani aslında Cumhur İttifakı'nın blok olarak girmesi ilk başta bir şey olabilirdi. Yani bir evet insanların kafasında ya blok olarak giriyor, çok rahatlar. Birçok yerde de belki gerçekten sinerjiyi yaratabilecekler. Diğer tarafta chp kendi adaylarıyla girdi. İyi Parti kendi adaylarıyla girdi. Hatta ilk biz müstakil gideceğiz diyen de İyi Parti oldu. Ondan sonra yeniden Refah son ana kadar beklendi edildi. Hatta şu anda birbirlerini suçluyorlar. İşte biri Efkan Ala dedi 100 ilçe istedi. Ondan sonra Suat Kılıç çıktı. Biz dedi 100 ilçe falan istemedik. Hatta Suat Kılıç iki rakibini Mansur Yavaş'ı ve Turgut Altınok'u canlı yayına da davet etti. Onu da söyleyeyim. Ankara'da da işte yalanlar şeyi var. Yalanlamalar arka arkaya geliyor. İşte ne bileyim YRP AKP'yi yalanlıyor. Mansur Yavaş İyi Parti'nin adayı Cengiz Topel'i yalanladı filan. Böyle de enteresanlık var. Turgut Altınok ben dedi istediğim zaman dedi, çok enteresandır, kendim istediğim zaman açıklayacağım dedi mal varlığımı. O da öyle bir çıkış yaptı. Ankara da çok heyecanlı yerlerden biri aslında. Şimdi diyelim Cumhur İttifakı kendi adaylarıyla, chp kendi, Cumhur İttifakı blok olarak çıktı. chp kendi adaylarıyla, İyi Parti, DEM birçok yerde kendi adayıyla çıktı. YRP biz dedi en sonunda senden ayrılıyoruz arkadaş, Cumhur'dan ayrılıyoruz, kendimiz gideceğiz. Memleket Partisi, Zafer Partisi ve işte bunlar önemli partiler. Bunlar kendi tabii Saadet, onu da eklemek gerekir. Deva, ardından Gelecek Partisi ama çok fazla bu üç partinin ismi seçim kadar anılmıyor. Onu da size söyleyeyim. Şimdi burada her biri kendi adayını çıkardı. İşte bakınız, bu belki bölük pörçüklük Cumhur İttifakı'na fayda getiriyor gibi görünse de bazı yerlerde dezavantaj da yaratabilir. Çünkü mesela Ege'de, İç Ege'de, İç Anadolu'da Cumhur İttifakı'nın bir oyu var. Ama İyi Parti'nin de bir oyu var. O da kendi adayını çıkardı. Ama yine o gibi yerlerin bazılarında YRP'nin de adayı var. İşte bu gibi adaylar orada Cumhuriyet Halk Partisi'ne isim isim vermeyeceğim size kent ismi. Ama orada Cumhuriyet Halk Partisi'ne avantaj sağlıyor gibi. İşte o yüzden belki sürprizler olabilir. Veyahut Erdoğan'ın dediği gibi kendileri kazanamayacaklar ama başka yerlerde. Çünkü bunu ben anlıyorum ki bu anket zannedersem Erdoğan'ın önünde de var veya benzer bir anket. Çünkü Erdoğan'ın birkaç gün önceki sözü şuydu, YRP'yi eleştirirken kendileri kazanmayacaklarını biliyorlar ama başka partilere bize zarar verdirsin diye kazandıracaklar diyordu. İşte mesela o yerlerden biri acaba Manisa olabilir mi? O yerlerden biri acaba ne bileyim işte Balıkesir olabilir mi? O yerlerden biri Bilecik olabilir mi? O yerlerden biri farklı farklı Urfa olabilir mi? Bursa olabilir mi? Çünkü bu gibi dağılım İYİ Parti'de, DEM'de, YRP'de aday çıkartıyor. Bu Adana mesela çok enteresan yerler. Bu diğer partilerin ayrı girmesi merkez sağın ve milliyetçi sağın çok olduğu ülkede oyların o partilere de gitmesi demek. Aradan bazı yerlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sıyrılması demek. Veya bazı yerlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin aşağı inmesi, efendime söyleyeyim Cumhur İttifakı'nın yukarı çıkması da demek. Yani çünkü bazı yerlerde CHP ve İYİ Parti tabanı da veya gövdesi de birbirine benziyor. Ve oradaki işte bir oy, biraz oy CHP'ye gidiyor, biraz oy İYİ Parti'ye gidiyor. Aradan mesela Cumhur İttifakı'nın adayı çıkıyor. İzmir'in bazı ilçelerinde mesela öyle karşılaşılabilir. Mesela onlardan bir tanesi acaba Karaburun olabilir mi diye merak ediyorum. Veya İzmir'in Karabağlar ilçesi olabilir mi? Aradan sıyrılma durumu CHP, AKP lehine veya atıyorum kafadan İzmir'in Bayraklısı olabilir mi? Olma ihtimali var. Neden olmasın? İşte seçim o yüzden her şeye gebe. Çok sürprizler yaşanabilir. Cumhur İttifakı adına da kötü sürprizler yaşanabilir. CHP'nin kendini garanti gördüğü yerlerde de kötü sürprizler yaşanabilir. Mesela Adana örneğini vereyim ben size. Adana'da AK Parti, diğer tarafta da İYİ Parti'nin adayı da kuvvetli bir aday. Ayyüce zannedersem, Ayyüce Türkeş. Orada da mesela onun da bir oy potansiyelinin olduğu söyleniyor. Aradan Zeydan Karalar'ın yine çıkacağı ifade ediliyor. Mesela Mersin'de çok enteresan sonuçlarla karşılaşabiliriz biz. CHP açısından. CHP açısından, oy farkı açısından sonuçlarla karşılaşabiliriz. Elimde aşağı yukarı öyle birçok yerin ilçeler de dahil olmak üzere var. Ama en büyük sürpriz, bakın yazın bunu bir tarafa, Manisa. Manisa'da çok büyük bir sürpriz yaşanabilir belki. Bunu not edin lütfen. Hiçbirine oran vermiyorum. Manisa'da çok büyük bir sürpriz yaşanabilir. Bu dediğim oy dağılımından dolayı. Cumhur'un bir ittifakı var orada. MHP kökenli bir kişi. Hatta ismini de yazmıştım ama durun bakayım buralarda bir yerde. Cengiz Ergün. Şimdi orada kuvvetli bir İYİ Parti de var. Orada bir de YRP de var.
YRP de var. Oy dağılımından sonra aradan CHP'li adayın çıkması sürpriz olur mu? Bence sürpriz olmaz. Ama yıllar sonra Manisa'nın MHP'li belediyesinin CHP'ye geçmesi de aslında sürpriz olur. O yüzden 31 Mart çok şeylere gebe, keyifli bir 31 Mart olur diye düşünüyorum. Yine de sandıkta her şeye sahip çıkmak gerekiyor. Oylara sahip çıkmak gerekiyor, ıslak imzalara sahip çıkmak gerekiyor, kedilere, trafolara sahip çıkmak gerekiyor. Her şeye sahip çıkmak gerekiyor. Bunu da yapacak olanlar zaten kimlerdir? Partilerin yetkilileri. Geldik. Bunları da kısacık size bir